Türkiye on beş Temmuz iki bin on altı saat yirmi otuza çok yaklaşmaktadır tekrar. Bunu bu sefer bir klasik askeri kalkışma olarak yapmayacaklardır. Türkiye'de FETÖ şu anda çok güçlenmiş vaziyettedir. FETÖ ile mücadele konusunda çok ciddi eksiklikler var. Sayın Cumhurbaşkanımızın e, iradesi bürokraside karşılık bulmuyor kanaatindeyim. Bunu Emniyet Genel Müdürlüğü, Milli İstihbarat Teşkilatımız ve kahraman birkaç savcımız yapıyor bu mücadeleyi. E, jandarmamız yapıyor. Ama bu mücadele sadece onlarla yapılacak mücadele değildir. Onların üzerine bırakılacak mücadele değildir. Bunu her kurum yapmalıdır. Diyanet İşleri Başkanlığı kendi içerisinde yapmalıdır. Yüksek Öğretim Kurulu kendi içerisinde yapmalıdır. Sağlık Bakanlığı kendi içerisinde yapmalıdır. Milli Eğitim Bakanlığı kendi içerisinde yapmalıdır. Çünkü bu örgütün devlete ve kurumlara nasıl sızdığı itirafçı ifadelerinde son derece sabittir. Onlarda birçok kriter bir ortaya çıkmaktadır. Mesela sınav hırsızlıkları, mesela katalog evlilikleri, mesela sicilen birbirlerini destekleme, mesela atamalar, mesela görev yerleri, mesela hangi gazetelerde yazdıkları, hangi üniversitelerde yayın yaptıkları, bunların hepsi belirlidir. Şimdi onun için bunları tespit etmek son derece önemli. Bunları hapse atalım demiyorum ama bunlar, bunları ben şöyle diyorum. Bunlar devlette, akademide belirli yerlere gelemesinler. Devlet bunlara eğitim veya başka türlü yatırım yapmasın. Bunlar tespit edilsinler. Bunlar görevlerini az, görevlerini daha az etkili olabilecek pozisyonlarda yapsınlar. Devletin iç, devlet, devletin şu özelliği vardır. Devlet, özel sektör gibi kiminle çalışıp çalışmayacağına özgürce karar verebilmelidir. Herkes devlette çalışacak diye bir şey söz konusu değildir. on beş Temmuz gibi dünya tarihinde görülmemiş, hiçbir devletin başına gelmemiş bir örgüt tarafından devletin ve silahlı kuvvetlerin ele geçirilmesi durumuyla karşılaştık. Artık sütten dilimiz yandı. Yoğurdu üfleyerek yemeliyiz ve şüpheden devlet yararlanmalıdır. Bu son derece önemlidir. İdari tasarrufla adli yargılamayı birbirine karıştırmamak lazım. Kanunlarda FETÖ ile mücadele için özel bir düzenleme yapılmadı. Çok büyük eksikliktir. Bu düzenleme yapılmadığı için birçok FETÖ mensubu beraat ya da delil yetersizliğinden kovuşturmaya yer olmadığı kararı almaktadır. Böyle bir durumda bunlar pirupak demek değildir. Hukuki mevzuattaki eksiklikten kaynaklanan durumdan yararlanarak paçayı sıyıran FETÖ'cüler demektir bunlar. Bir kısmı hakikaten kurunun yanında yaş da yanmış olabilir. Ama bunun sayısı çok azdır. Bunların bir kere ayrıldıktan sonraki, kamu görevinden çıkarıldıktan sonraki durumlarının da incelenmesi lazımdır. Kamuya geri dönüşlerine karar verilirken hangi kampanyalara katılmışlar, kimlerle ilişki içerisinde bulmuşlar, bulunmuşlar, kimleri övmüşler, kimleri yermişler, FETÖ mensuplarıyla bir iltisakları olmuş mu? Sadece o iltisaka O iltisaka kamu görevinden çıkarılana kadar olan sürede bakmamak lazımdır. Eğer hukuki zeminde geri dönüş için böyle bir mücadele yapılıyor ise o zaman kamu görevinden çıkarıldıktan sonra da bunlar ne yapmışlardır? Onların da dosyalanması lazımdır ve ona göre karar verilmesi lazımdır. Bir kere FETÖ ile mücadele D H K P C, P K K gibi salt bir terör örgütüyle, ki FETÖ salt bir terör örgütünden öte bir casusluk örgütüdür. P K K, D H K P C, TİKKO vesaire gibi, IŞİD gibi örgütlerle mücadele edilen kanunlarla yürütülemez ve yöntemlerle de yürütülemez. Kanun düzenleme şarttır ve aynı zamanda, aynı zamanda özel bir kurum kurulması lazımdır. FETÖ ile mücadele kurumu kurulması lazımdır. Türkiye'de FETÖ şu anda çok güçlenmiş vaziyettedir. Çok ciddi şekilde cüretkarca konuşmakta, davranmaktadırlar. FETÖ ile mücadele edilenlerle mücadele başlamıştır. Şunu bir mesaj olarak vermek istiyorum. Türkiye on beş Temmuz iki bin on altı saat yirmi otuza çok yaklaşmaktadır tekrar. Tekrar çok yaklaşmaktadır. Bunu bu sefer bir klasik askeri kalkışma olarak yapmayacaklardır. Bunu yaparken iki şeyi kullanacaklardır. Bir, halkı ekonomik ve sosyal zorluklardan dolayı sokağa dökmek. İki, sığınmacı konusunu provoke etmek, istismar ederek Türk milletini karşı karşıya getirmek ve bir iç savaşa dönüştürmek, devleti yönetilemez hale getirip devleti parçalamak ve ondan sonra bazı kadrolarla yönetime el koymak şeklinde olabileceğini değerlendiriyorum. Takdir yetkililerindir.